Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün havalar malum soğuk gidiyor. Yarı yağmur, yarı esinti. Lezzetli bir ev tarhanası çorbası yaptım. Tarhana çorbasını çok seviyoruz. Ben yaparken bir iki diş de olsa sarımsak kavuruyorum tereyağla. Sarımsak aromalı tarhana çorbası çok vitaminli ve lezzetli oluyor. Çok az da pul biber koydum. Acı, acı seviyorsanız siz de pul biber koyabilirsiniz. Sarımsakla toz biber ve pul biber kavurup tarhanamı ıslattıktan sonra içine ekliyorum. Güzelce karıştırarak bu lezzetli köy tarhanasını yapıyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yiyenlere, yapanlara şifa olsun. Ailecek sevdiklerinizle yapıp yiyebileceğiniz Türk mutfağının en vazgeçilmez, hiçbir şeye değişilmeyen nefis çorbası. Tarhana çorbası. Eskiden anneannelerimiz bunu yaptıklarından bilmiyorum, hatırlayanlar vardır belki. Haşlanmış börülce haşlayıp içine koyarlardı, kuru börülce. Bir de zeytin koyarlardı. Çok lezzetli olurdu. Ama ben bugünlük sade yaptım. Sevenler börülce ve zeytin ekleyebilir ya da yaptıktan sonra ekleyebilir. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalında abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.